Ve şimdi yılın en iyi çıkış yapan roman yazarı geliyor. Gülfem Erdinç Cebe, Uyanış Ruhun Fısıltısı. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum kendisini.
Emekçi arkadaşım. Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bu anlamlı gecede bulunuyor olmak çok büyük bir mutluluk sebebi benim için, gurur sebebi. Programa kalbimi titreten bir girişle başladık. Sayın Vekil'in ödülü ve gerçek hikayesi gerçekten kalbimi titretti. Ben de Uyanış, Ruhun Fısıltısı kitabının yazarıyım. Normalde profesyonel işim, ben de bir hukukçuyum. 20 küsur senelik meslek tecrübesinin üzerine içeride sürekli gelen bir yaz ve aktar duygusunu aktarmak üzere oluşturduğum bir kitaptı. Sayın Vekilim şeyin üzerine, dengenin ve birlikteliğin üzerine vurgu yaptı. Ben romanımda da özellikle belirttiğim gibi sevgi üzerine vurgu yapacağım. Çünkü şu anda dünyada yaşamakta olduğumuz tüm olayların aslında bizden bize yaşandığını hem kitapta vurguladım hem de burada tekrar dile getirmek istiyorum özetle. Kaybettiğimiz canlarımız, masum canlarımız, kaybettiğimiz elim kazalarda vatandaşlarımız, dünya çapındaki çok büyük kayıplar aslında her biri yabancı birer hikaye değil. Onlar bizim dünyamızda bize yansıtılan birer hikaye. Amaç da şu, o hikayede kendimizi görüp kendimizle ilgili arınmayı yapabilmek, yükselebilmek. 2025, ben bu işin uzmanı değilim ama astrologların söylediğine göre 9 sayısı ve arınma yılı. Bizden ilahi sistemin istediği 2025 senesinde bu arınmayı gerçekleştirmek. Bunu da sevgiyle başarabileceğiz. Kitapta özetle bunun yollarını, yöntemlerini bir roman kurgusu içerisinde verdim. Çok fazla insana şifa olması dileğiyle sizin aranızdan ayrılıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.